Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere yapımı inanılmaz kolay olan, örgüye yeni başlayanların dahi çok rahatlıkla yapabileceği üçgen bir şal tarifi paylaşacağım. Bunu isterseniz böyle şal olarak, isterseniz boyunluk, atkı olarak da kullanabilirsiniz. Bakın renkler gerçekten çok güzel oldu. Ben böyle elimdeki artan iplikleri kullandım. Video içerisinde ne kadar iplik kullandığımı, örgümüzün ölçüsünü, bütün detayları sizlerle adım adım paylaşıyorum. Bakın normalde üçgen, bu uçtan başlıyoruz. Tek yönlü artışlar yaparak örgümüzü hazırlamış oluyoruz. Sadece tek yöne bir örgüyle bu çalışmayı hazırlayacağız. İnanılmaz basit bir yapımı var. Yani seyrettiğiniz zaman ne kadar kolay ve keyifli olduğunu sizler de göreceksiniz. Bakın burası böyle uç kısmı, hemen şöyle göstermek istiyorum. Ben böyle renkli olarak çalıştım. İsterseniz tek renkli olarak da çalışabilirsiniz ama böyle renkli parçaları çok seviyorum. Oldukça da kullanışlı oluyor. Birçok kıyafete uyum sağlayacak bir parça oldu. Yani herkesin dolabında olması gereken bir parça olduğunu düşünüyorum. Oldukça da kalın bir dokusu var. Kalın iplikler kullandım ama sizler istediğiniz ipleri bu çalışmada kullanabilirsiniz. İnceliği, kalınlığı hiç fark etmez. İçeriği hiç fark etmez. Dilediğiniz ipleri bu çalışmada kullanabilirsiniz. Ben böyle kalın dokulu bir iplik tercih ettim. Böyle çabucacık bitsin diye. Bakın şöyle diğer ucunu da göstermek istiyorum. Böyle üçgen formda masa üzerinde açık halini de sizlerle paylaşacağım. Detaylı tarifimize geçmeden önce de sizlerden küçük de bir ricada bulunmak istiyorum. Kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videoyu beğenir ve yorumlarınızı eksik etmezseniz gerçekten çok mutlu olurum. Tarifimize geçelim. Örgümüzü bakın şöyle açık şekilde de sizlere gösterelim. Şu açık renkli kısımdan başlıyoruz. Bakın omuz kısmımıza gelen noktada artışlar yaparak diğer kısım düz devam ediyor. Burada bakın en son istediğimiz ölçüye geldikten sonra ilmek kapatmalarla örgümüzü bitirmiş oluyoruz. Örgümüzün şu uzun kenarı 1 metre 30 santim oldu. Üçgen sivri kısmın ölçüsü ise enseye kadar olan kısımda 66 santim oldu. Ölçümüz bu şekilde. Bakın üçgen formda bir çalışma hazırlamış oluyoruz. Şimdi tarif ettiğimiz zaman da bunu çok rahatlıkla görmüş olacaksınız. Örgüm için kullanmış olduğum iplerimi nereden aldığımı videonun açıklama kısmına ekleyeceğim. Oradan sizler de tıklayarak ulaşabilir, güvenli siparişlerinizi oluşturabilirsiniz. Bu çalışmada böyle kalın dokulu, içeriği %25 yün olan iplikler kullandım. Ben elimdeki renkleri kullandım. Bakın buradaki açık renkten bir yumağın tamamını bitirmedim. Kahverengiyi tamamen bitirdim. Pembede iki yumak kullandım ama ikinciyi tamamen bitirmedim. Diğer mürdüm renkte ise tamamen bir yumak bitirdim. Yani burada 5 yumak kullanmış oldum. 5 yumağın da yarısını kullanmadım diyebilirim. Yani burada 450 grama yakın bir ip kullanmış oldum. Ölçüm en uzun kenarı 1 metre 30 santim oldu. Üçgen kısmı ise enseden uca kadar olan ölçüsü de 66 santim oldu. Benim ölçülerim bu şekilde. Sizler bunu istediğiniz kadar büyütebilirsiniz. Şimdi tarif ettiğim zaman göreceksiniz. Burada kullanmış olduğum şiş numaram 8 milimdi. Sizler daha farklı iplerle de yapabilirsiniz. İnceliği, kalınlığı hiç fark etmez. Dilediğiniz iplerle bu çalışmayı yapabilirsiniz. İpinize göre, örmenizin sıkılığına, gevşekliğine göre mutlaka kendi şiş numaranızı belirleyebilirsiniz. Şimdi burada 3 tane ilmek atarak işe başlıyoruz. Hemen burada ilmeklerimi oluşturuyorum. Sizler ilmeğinizi nasıl oluşturuyorsanız hiçbir önemi yok. Şişe ilmek nasıl atıyorsanız, düz örgüyü, ters örgüyü nasıl yapıyorsanız bildiğiniz şekilde yapabilirsiniz. İlla ki benimle aynı yöntemi kullanmak zorunda değilsiniz. Ben elimde öreceğim şimdi. Sizler boynunuzda, kolunuzda örüyor olabilirsiniz. Ama aramızda yeni başlayanlar vardır. Şişe ilmek nasıl atılır, düz örgü, ters örgü nasıl yapılır? Daha önceden çok detaylı bir video paylaşmıştım. O videonun linkini de aşağı açıklama kısmına eklerim. Oradan tıklayarak ulaşabilirsiniz. Şimdi 3 tane ilmek atarak başlıyoruz. Örgümü şöyle hemen çeviriyorum. Şişimi alıyorum. Ben burada misinalı şiş kullandım. Daha geniş bir misinalı şişle bu çalışmayı yaptım. Geniş kısmını rahat örebilmek için. Yani 80 ya da 100 santim misinalı şişle de örebilirsiniz. Düz şişlerle de örebilirsiniz ama düz şişe ördükçe örgünün ağırlığı bindiği için biraz kolunuz yorulabilir. Bunu da belirtmek istiyorum ama misinalı şişler gerçekten kolay oluyor. Şimdi burada ilk ilmeği ben tamamen bakın haroşa örgüsünü tamamen düz örerek elde ettim. Şimdi bu örgü yani haroşayı elde ederken hep aynı yöne örmek gerekiyor. Hangi yöne örmek size kolay geliyorsa o yöne örebilirsiniz. Burada artırma mantığının ne kadar kolay olduğunu sizler de şimdi göreceksiniz. Ben hep düz taraf yani düz örerek haroşa elde ettim. Şimdi ilk ilmek olduğu için ilk ilmeği örüyorum. Bakın düz şekilde. Diğerini de örüyorum. Bakın bu şekilde sol tarafından giriyorum. İlmeğin içinden ilmek çıkarıp ördüğüm ilmeği bırakıyorum. Son ilmeği de yine aynı şekilde örüp ilmeği bırakıyorum. Örgümü çevirdim. İp her zaman arka tarafta olacak. Şimdi tek yönlü bir artış yapacağız. Artış yapacağınız yönü belirleyebilirsiniz. Şimdi ben bir sıra ördükten sonra ikinci sırada artışa geçiyorum. Şimdi ilk ilmeği örmeden sağdaki şişime aktaracağım. Her seferinde bu şekilde olacak. Sonra ikinci ilmeğin bakın kesik çizgi var burada. Diş görünen noktayı görüyorsunuz. Buna diş diş deriz. Burada kesik çizgiyi görüyorsunuz. Şimdi bu kesik çizgiyi şöyle sağdaki şişimle tutup birazcık çekiştirip sonra kıvırarak şöyle soldaki şişime takıyorum ki artışı yapacağım. Hemen bunu yine bakın tam ortasından batıyorum ve düz şekilde örerek ilmeğin içinden yine ilmek çıkartmış oluyorum ve bu şekilde artışı yaptık. Bakın ikinci ilmeğin diş kısmından artışı yaptık. Şimdi ikinci ilmeği normal şekilde yine düz örüyorum ve hep aynı yöne ördüğüm için haroşa örgüsünü elde etmiş olacağım. Şimdi diğer son kalan ilmeği de yine düz şekilde örüp bırakıyorum. Şimdi artış yaptığımız noktaya bir tane çengelli iğne takalım. Çengelli iğnemi aldım. Hemen bu kısma, bakın bu tarafa şöyle çengelli iğnemi yerleştiriyorum. Mutlaka yeni başlayanlar bu çengelli iğneyi taksın. Örgü bilenler zaten buna ihtiyaç duymayacaktır. Şimdi bakın son örgüyü de ördük, yani son ilmeği de ördükten sonra ipi arka tarafa alıp örgümü çeviriyorum. Şimdi çengelli iğnenin olduğu tarafta hep artış yapacağız. Bu taraftaysa hiç artış yapmadan düz örgüye devam edeceğiz. Şimdi ne yapıyoruz? İlk ilmeği örmeden alıyoruz her defasında. Sadece başlangıçta örmüştük. Bundan sonra hiç örmeyeceğiz ilk ilmekleri. Hemen şöyle solundan giriyorum. Bakın ip arka tarafta. Solundan girip sağdaki şişimi alıyorum ilk ilmeği. Sonra 4 ilmek oldu. Bakın 3 ilmek 4 ilmeğe çıktı. Şimdi bu 4 ilmeği düz şekilde örüyorum. İlmeğin içinden ilmek çıkarıp bırakıyorum. Eğer çok hızlı ördüğümü düşünüyorsanız videoyu yavaşlatabilir ya da tam tersi hızlandırarak da seyredebilirsiniz. Şimdi tekrar çevirdim. Son ilmeği de ördüm. Ve şimdi artış kenarındayız. Bakın artış yapacağız. İlk ilmeği yine aynı şekilde örmeden sağdaki şişime aktarıyorum. Şimdi ikinci ilmekte kesik çizgisinde burada artış yapacağız. Hemen ikinci ilmeğin şu kesik bakın çizgisine sağdaki şişimi hafif çekiştirip kıvırarak soldaki şişime takıyorum. Normal ilmekmiş gibi. Sonra geliyorum ve hemen ortasına batıp burada ilmeğimi düz şekilde örüyorum. Sonra bakın ikinci ilmek burada bekliyordu. Bunu da örüyorum yine düz şekilde. Artışımızı yapmış olduk. Şimdi diğer kalan iki ilmeği de düz şekilde örüyorum. Sonuna kadar düz örerek bitirdim. Tekrar çevirdim. Bakın şimdi çengelli yine bu tarafta. Biz burada artış yapmıyoruz. Hemen yine aynı şekilde ilk ilmeği örmeden sağdaki şişime aktarıyorum. Ve sıradaki her gelen ilmeği aynı yöne düz örerek sıramı bitiriyorum. Bakın hep aynı şekilde örüyorum. Umarım açıklayıcı oluyordur. Şöyle şurası takılmış. Şurayı tekrar örelim. Bu ip alt tarafın ipi. Katları açılmış ipimizin, hemen onu düzelttim. Düz ördüm. Sıra bitti. Tekrar çevirdim. Bakın artış yaptığımız yerdeyiz. Şimdi 2, 4, 5 tane oldu ilmeğimiz. Bu sırada 6'ya çıkartacağız. Hemen ne yapıyorum? Bakın çengelli iğnenin olduğu yere geldiğimde artırmamı yapıyorum. Hemen ilk ilmeği örmeden sağdaki şişime aktardım. İkinci ilmeğin kesik çizgisini tutuyorum, çekiyorum hafif. Kıvırarak soldaki şişime takıyorum. Tam orta kısmından batıp düz örgü yapıyorum. Sonra diğer ilmeğe batıp bunu da aynı şekilde örüyorum. Ve sırayla her birini aynı yöne örerek haroşa örgüsünü de elde etmiş oluyorum bakın.
Artmaya başladı bu yüzde. Şimdi çeviriyorum. Bu sıra artış olan sıram değil. Burada hemen ilk ilmeği sağdaki şişime aktardım ve her gelen ilmeği düz şekilde örerek sıra sonuna kadar geliyorum. Şimdi birazcık hızlanalım. Umarım anlaşılır olmuştur. Yavaş bir şekilde başlangıçta gösterdim. Şimdi ördükçe ördükçe model ortaya çıkacak. Şimdi başlangıçta böyle birkaç sıra çok bir şey anlaşılmıyor ama ördükçe hem bu artış kenar kısmı çok güzel görünüyor. Şimdi renk geçişini de göstereceğim sizlere. Bakın çengelli iğnenin olduğu yerdeyim. Hafif böyle yukarı doğru çıktıkça, örgü büyüdükçe çengelli iğneyi görmek zor olursa sizin için mutlaka yukarı doğru taşıyın. Özellikle yeni başlayanlar için söylüyorum ki bu yönü karıştırmayalım. Şimdi artış kısmındayız. Geliyorum, ilk ilmeği sağdaki şişime aktardım. Katları da açılmasın, dikkat edelim. İkinci ilmeğin kesik çizgisini tutuyorum. Hafif çekip kıvırıp soldaki şişime taktım. Hemen ortasına batıp şöyle orta kısmına düz örgü yaparak artışımı yaptım. Sonra diğer gelen ilmeği yine düz şekilde örüyorum ve diğerlerini de aynı yöne aynı şekilde örerek ilerliyorum. Sıra bitti. Çeviriyorum. Aynı işlemlere devam ediyorum. Bakın bu kenar böyle düz devam edecek. İlk ilmeği örmeden sağdaki şişimi aldım ve sıradaki gelen ilmeği yine düz örerek diğer ilmeklere tamamen aynı işlemi yapıp son ilmeği de örüyorum. Tekrar çevirdim. Bakın desen, model daha da belirgin hale geldi. Şimdi hemen artışımızı yapalım. Bakın hep aynı işlem. Çengelli iğneyi gördüğümde hemen artışı yapıyorum. Bir kenarda artırıyoruz, bir kenarda artırmıyoruz. Tek yaptığımız işlem bu. Bütün örgü boyunca yapacağımız işlem de bu bakın. Şimdi ben bu parçayı istiyorum ki sizlere tarif etmiş olduğum gibi birazcık büyüteyim. Bakın başlangıcı görüyorsunuz böyle üçgen şekilde. 3 ilmekle başladık. Her sırada birer birer artmış oluyor. Bir kenarda artırıyoruz, bir kenarda artırmadan düz örüyoruz. Şimdi bunu birazcık büyütelim. Hemen renk geçişi nasıl yapıyoruz bunu tarif etmeye geçelim. Şimdi burada üçgen parçayı bakın bir miktar büyüttüm. Şimdi renk değişikliğini göstereceğim. Renk değiştirirken yeni renge geçerken çengelli iğnenin olduğu artış yerinde değil, artırmadığımız düz kenarda yeni renge geçiyoruz. Şimdi burada örgümü şöyle çevirdim. Yeni rengi de elime alıyorum. Şimdi burada hemen şöyle ilk ilmeği normalde örmeden alıyoruz ama renk değiştirirken ilk ilmeği öreceğiz. Hemen şöyle batıyorum. İpi de arkadan şişimin ucuna alıp buradan geçiriyorum. Bir miktar ipi bakın uzun bırakıyorum. Bunu sonra bağlayacağız. Çok da uzun bırakmaya gerek yok. Sonra sıradaki gelen her bir ilmeği düz şekilde örüyorum.
Böyle her birini düz örerek ilerliyorum. Dediğim gibi elinizdeki artan ipleri bu projede kullanabilirsiniz. Şimdi sıra sonuna kadar geldim. Son ilmeği de ördüm. Sonra bu kalan bakın ipi diğer ip de örneğin kesersiniz burada. Bir tane düğüm yapacağız. Düğüm yaptıktan sonra etamin iğnesiyle bu kısa kalan ipleri rengine göre içlerinde gizleyerek sabitlemiş olacağız. Şimdi artış sırasına geldik. Yine aynı işlemi yapıyorum. Bakın renk geçişini bu şekilde yaparak düz kenarda artış yapmadığımız kenarda yeni rengi ekleyerek devam ediyoruz. Yine ilk ilmeği örmeden alıyorum. Yine bakın burada artışımız var. Hemen alttaki bakın ikinci ilmeğin kesik çizgisi buradaki diğer rengimiz. Hemen bunu tekrar kıvırıyorum. Düz şekilde örerek aynı işlemlere devam ediyorum. Bu şekilde örgümüzü artırarak uzun kenarı, yani artış yaptığımız kenarı 1 metre 30 santim olana kadar ördüm. Yani bu ölçü benim için yeterliydi. Ben hem şal hem boyunluk olarak kullanmak istediğim için bu ölçüde bıraktım. Ama daha geniş de yapabilirsiniz, daha kısa da yapabilirsiniz. Nasıl istiyorsanız, hangi ölçüde istiyorsanız o şekilde yapabilirsiniz. Şimdi ilmek kapatmayı da göstereceğim. Burada bakın ilmek kapatmayı düz ördüğümüz, yani artış yapmadığımız sırada tamamladım. Hemen bunu da göstermek istiyorum. Bir sıra daha şöyle örelim. Hemen ilmek kapatmayı nasıl yapıyoruz? Bunu paylaşmış olalım. Yine ilk ilmeği örmeden sağdaki şişimi aktardım. Bakın artış sırasındayım. Artışımı yine aynı şekilde uygulayarak sıra sonuna kadar geliyorum. Sıra sonundan sonra artık ilmekleri nasıl kapattığımı göstereceğim. Hem de üçgen formu nasıl oluştu? Bunu görelim istiyorum bakın. Kesmeden göstermiş olalım. Şimdi şöyle baktığınızda bakın şurada üçgen formu oluşuyor. Şimdi burada hiç eksiltme yapmıyoruz. Bu böyle uzayıp gidecek. Bizim ensemize gelen, yani omuz kısmımızı aldığımız geniş kısım, yani örgümün 1 metre 30 santim olan kısmı burası. Yüksekliği de, yani şu sivri üçgen kısmı da 66 santim oldu bende. Tabii ipten ipe, elden ele ölçüler değişebilir. Bazen aynı ipe aynı şiş numarasını kullansak dahi bazen 5 santime kadar değişebiliyor. Bu örme sıkılığımız ve gevşekliğimizden kaynaklı olarak bunu da belirtmekte fayda var yeni başlayanlar için. Mutlaka sizler kendi ölçünüzü alırsınız. Ne kadar üzerinizde prova edersiniz. Ne kadar uzunlukta istiyorsanız şalınızı o şekilde ayarlarsınız. Şimdi ilmek kapatmayı göstereceğim. Ben ilmekleri kapatırken tığ ile kapatıyorum. İsterseniz şişle de kapatabilirsiniz. Bakın diğer tarafı da bu şekilde görünüyor. Şimdi bu sırada ilmek kapatma yapacağız. Şişinize göre bir tığ numarası belirlersiniz. Şimdi burada tığ şiş gibi kullanacağız. Yine ilk ilmeği örmeden sağdaki şişime, yani tığımı aldım. Sıradaki ilmeği yine düz öreceğim. Bakın şöyle şişteyken gösterelim. Düz örüyorum. Ördüğüm ilmeği ilk ilmeğin içinden geçiriyorum. Sıradaki ilmeği yine Bakın şiş gibi kullanıyorum tığı. Düz örüyorum. Ördüğüm ilmeği bekleyen ilmeğin içinden geçiriyorum. Çok da sıkı sıkı yapmamak lazım ya da çok gevşek de yapmamak lazım. Mutlaka örgünün ayarında yapmaya dikkat edelim ki aşırı gevşek olursa güzel bir görüntü olmaz. Aşırı sıkarsa da böyle kasma yapar. Bu da istediğimiz bir şey değil. Bunu da belirtmiş olalım. Bakın kaydırmalar yaparak sıradaki ilmeği tığ yardımıyla düz örüyorum. Ördüğüm ilmeği bekleyen ilmekten geçiriyorum. Bu şekilde örgünün ayarında örerek, hatta ben şöyle yapıyorum. Direkt çıkarıyorum, tığa geçiriyorum. Tığıma ipi dolayıp ikisinin içerisinden geçirerek de aynı işlemi yapmış oluyoruz bakın. Bu şekilde mantığı anlatabilmek için bu şekilde detaylandırıyorum ki yeni başlayanların aklında hiç soru kalmasın. Bu şekilde bakın tamamen son bir ilmek kalana kadar aynı işlemi yapıyoruz. Gerçekten çok kullanışlı, çok güzel oluyor bu tarz ürünler. Şimdi son bir ilmek kaldı. Bir zincir çekip ipi kesip bakın üçgen parçamızı bu şekilde tamamlamış oluyoruz. İnanılmaz kolay bir yapım var. Bütün yani işlem bu. Şöyle bir görüntü oluşuyor. Şimdi örgümüze bakalım. Burada hemen şöyle göstereceğim. Bakın artış yaptım. Başlangıç noktamı görüyorsunuz. Artışlar yaparak, renk değişikliği yaparak. Ben şu kısmı daha çok beğendim. Bakın bu renk geçişleri daha spor bir görüntü veriyor. Buradan kenarı düz ördük. Buradansa artışlar yaparak bakın istediğim ölçüye gelene kadar uzattım. En sonda da ilmek kapatmayı görüyorsunuz. Bakın bu renkle de ilmek kapatmayı yapmış oldum. Yani ipim bitene kadar bu son rengi bir yumak tamamen ördüm. Dediğim gibi 450 gram ağırlığı oldu şalımın. Gerçekten çok güzel bir proje, kullanışlı güzel bir çalışma oldu. Umarım sizler de beğenir ve denersiniz. Ben herhangi bir kenar süslemesi vesaire yapmadım. Ama isteyenler kenar süslemesi de yapabilir. Tamamen zevkinize kalmış. Yapacak olanlara kolaylıklar diliyorum. Videomuzu beğenmeyi, yorum bırakmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.